Herkese selamlar, sevgiler. Bugün mutfağımızda yumuşacık etleri ve sebzelerin lezzetli uyumuyla tas kebabı hazırlıyoruz. Bir çorba kaşığı soley ayçiçek yağı, bir çorba kaşığı pervin tereyağı, bir paket emin tas kebabı, bir adet soğan, üç diş sarımsak, iki adet havuç, iki adet patates, bir çorba kaşığı yurdum domates salçası, bir çay kaşığı destan kekik, yarım çay kaşığı destan karabiber, yarım çay kaşığı destan kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı destan pul biber, bir çay kaşığı rafine sofra tuzu, iki su bardağı sıcak su. Tarife geçelim. Düdüklü tencereye bir çorba kaşığı ayçiçek yağı ve bir çorba kaşığı tereyağı ekleyin. Tencerede yağları iyice kızdırın ve kızan yağ içine bir paket tas kebabı olarak kesilmiş etleri ekleyin. Etler güzel renk alana kadar on dakika kavurun. Tencereye bir adet yemeklik doğranmış soğan ve üç diş sarımsak ekleyip karıştırarak kavurun. Tencereye bir çorba kaşığı domates salçasını, iki adet küp küp doğranmış patatesi ve havucu, bir çay kaşığı kekiği, yarım çay kaşığı kırmızı toz biberi, yarım çay kaşığı pul biberi, yarım çay kaşığı karabiberi, son olarak bir çay kaşığı tuzu ekleyin. Tencereyi iyice karıştırın ve lezzetlerin birbirine girmesine yardımcı olun. Tencereye iki su bardağı sıcak su ilave edin. Düdüklü tencerenin kapağını kapatın ve buharı çıkmaya başlayınca yirmi dakika kısık ateşte pişirin. Lif lif eti ve lezzet dolu sebzeli suyu ile tas kebabı sofralarda yerini almaya hazır. Afiyet olsun. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde ve kataloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.